Elin Güney Korelisi yapım neden bu kadar popüler oldu ve bu kadar övülmeyi hak ediyor mu? Hayır, hak etmiyor. Kötü o zaman. Hayır. Abartıldığı kadar iyi mi? Yok. Ama iyi bir dizi. Bu yapım ve bu toplum sizi garip bir döngünün içine sokup sizi sürüklüyor kanka. Şimdi bu yapım neden bu kadar ünlendi? İlk cevabım şu. İlk başta La Casa de Papel çıktığında da iyi bir hype yapmıştı fakat akıllı bir kafayla izlediğinizde hikayenin mantık hataları ve içinde güzel mesaj bulundurmasına rağmen elin soyguncusu neden kale alayım diyerekten dizi kendinden beni soğuttu. Buradan şu sonuç çıkıyor. Dizi film kültürleri olmayan kişilerin "aa bu yeniymiş ya da konusu farklıymış" diyerekten izleyerek ve sosyal medyada paylaşarak göz boyamaya çalışmalarından dolayı bu tür garip ve saçma diziler ünleniyor. Şimdi adam akıllı yorum yapanlara lafım yok fakat sayfası büyük olan ve büyük bir kitleye hitap eden bazı kişiler bu dizi iyiymiştir deyip de bunun da koyun kitlesi bu yapımı güzeldir diyerekten takip ediyor ve bu diziyi güzel sanıyor. İkinci cevabım ise Murat Soner. Murat abiye bir lafım yok. Hatta kendisinin yaptığı toplumsal ve dizi eleştirileri 10 numara. Ve böylelikle Murat Soner büyük bir kitleye güzel bir şeyler sunabiliyor. Örnek verirsem The Boys'u Murat Soner önermeden veya incelemeden önce Türkiye'deki popülaritesi ne kadardı? Ne kadar beğenilen bir diziydi ya da ne kadar tanınan bir diziydi? Çok iyi değildi ama Murat Soner önerdikten sonra Türkiye'de dizi şahlandı. Şöyle söyleyeyim, Squid Games abartıldığı kadar iyi bir dizi değil ama iyi bir dizi. The Hundred'ı bilmeyen yoktur sanırım. The Hundred 4. sezona kadar çok iyi bir diziydi. Hem gençlik temasını hem de bilim kurgu temasını çok iyi yedirmişti. Ama 5. sezondan sonra dizi ne oldu? Hikaye açısından bayağı bir tekrara düştü. Karakter gelişimleri, karakter gelişimi gösterilmeden gösterilmeye çalışılıyor ve böylelikle karakterlerden soğumamıza neden oldu. Aynı şey ve olacak şey Squid Games için de geçerli bir şey. Bu dizi max 2 sezon sürer ve ondan sonra yine kendini tekrar ettirmeye başlar ve saf kitlesini de kaybeder. Dizideki karakter anlatımı yok denecek kadar az. Bu adamın ismini telaffuz edemediğim için fotoğrafını yan tarafa koyacağım. Bu adam dizinin şerefsiz karakteri. Dizide bunu şöyle göstermek istemişler. Karakter oyunun getirdiği psikolojik baskı ve dışarıdaki hayatının getirdiği zorluklar ile karakter değişimi anlatılmak istenmiş. Peki soru şu. Bu adamın temel kişiliği ne? Değişmeden önceki hali. Böyle bir soruya cevap veremezsiniz çünkü cevabı yok, çünkü dizi anlatmıyor. O ana karakter, buna da telaffuzum yok. Bu karakter kumar oynuyor, kızına bakamıyor, annesinin sırtından geçiniyor. Mantık açısından bakarsak ana karakterin bu şerefsiz karakterden daha şerefsiz olması lazımdı. Ama değil, çünkü ana karakter. Karakter gelişimleri çok iyi ama temeli olmayan bir şey nasıl gelişir? Hadi eyvallah ilk sezon der geçeriz yani, hatasıdır, cırtıdır, curtudur bunlar eyvallah halledilir derler geçeriz. Dizinin olay hikayesi iyi. Ben bu diziyi izlemeden önce bayağı bir spoiler yedim fakat dizi olay hikayesindeki vuruculuğu ve tatmin etmeyi o kadar iyi yapmış ki bildiğim halde hem ağladım hem şaşırdım. Onun dışında mekan tasvirleri, müzikleri, Güney Kore'nin kendi kültüründen çıkarak canice bir oyun çıkartma senaryosuna düştüm. Hem kendi kültürlerini aktarmışlar hem de seyirciyi zinde tutmayı başarmışlar. Benim ilk sezonu puanım bu. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.